E T V'den hepinize merhabalar. Emekliler, emeklilikte yaşa takılanlar, işsizler, işçiler, mağdur vatandaşlar, sıkıntı yaşayanlar. Buradan E T V'den sizlere güncel röportajları ve haberleri paylaşmaya, gündemi paylaşmaya devam ediyoruz. Yine çok özel bir röportajla karşınızdayız. Türk siyasetinin çok önemli isimlerinden e, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Gürsel Tekin bağlantımızda. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyi, <coughs> iyi yayınlar diliyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlar Gürsel Bey. Ee, şimdi e, çok büyük bir mücadele içerisindeler. Çok büyük zorluklar, çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlar arasında geçim sıkıntısından dolayı, evine ekmek götürememekten dolayı intihar bile edenler var. E, bu derece e, büyük bir mağduriyet yaşıyor emeklilikte yaşa takılanlar. Ama Cumhurbaşkanı'nın da çok net bir tavrı var emeklilikte yaşa takılanlara karşı. E, her şeye bütçe ayrılmasına, ayrılabilmesine rağmen emeklilikte yaşa takılanlara hiçbir şekilde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkarmayacağını söylüyor bu yasayı. Tamamen kapıları kapatıyor. E, farklı bir duruşu var sanki onlara karşı, emeklilikte yaşa takılanlara karşı farklı bir duruşu var. Çok net ve sert bir e, duruşu var, bir e, tavrı var. E, neden, bunun sebebi ne olabilir sizce? Emeklilikte yaşa takılanlara özellikle e, Cumhurbaşkanı'nın bu tavrı niye olabilir?
Sayın Erdoğan'ın e, kişiliği, karakteri e, itirazı kabul eden bir kişilik değil. E, bu yaşa takılanların mücadelesi onu çok rahatsız etti. Asıl paranın ötesinde bana karşı çıkıyorsunuz. Ne demek yani? Koskoca ben işte bilmem neyim. Ne diyorsam o olacak. Benim dediğim dışında sizin itirazınız, itirazınızın haklı olup olmamasının bir anlamı yok ki. Ben bu konuda Sayın Erdoğan'ın ne düşündüğünü, nasıl bir tavır içinde olduğunu herkes biliyordu. Ama muhalefetin bu konudaki tavrının tutumu gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü muhalefet partilerinin tamamı, hatta Sayın Binali dahil olmak üzere, Sayın Binali Yıldırım dahil olmak üzere, seçim öncesi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çok güzel laflar etti.
Evet.
Şu anda parlamentoda A K P'nin dışındaki muhalefet partilerin oylarıyla bu yasa çok rahatlıkla çıkıyor. Yani iktidarın tavrının ötesinde buradan sorgulanması gereken muhalefetin kendi tavrıdır. Biz bu yasa teklifini ilk veren bir milletvekili olarak bütün siyasi partilerin grup başkanlarına söyledim. Dedim ki Her ne kadar benim bugün hazırlamış olduğum bu yasa teklifi uzmanlar tarafından hazırlanmış, somut hale getirilmişse, eksiğiyle fazlasıyla bunu kabul etmemiş olabilirsiniz. Israrla bu teklif Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklifi olarak geçsin de istemiyorum. Siz getirin, sizin teklifinizi koşulsuz biz destekleyelim dedim.
Evet.
Olmadı. Ne yazık ki olmadı. Yani e, ben bu konuda e, özellikle çünkü yüksek bir oy kitlesine sahip olan e, bu kitlenin kendi partilerini sorgulamasını istiyorum. Yani oy veriyorsanız, çünkü dünyada demokrasinin tek kuralı var. Ödediğiniz vergilerin hesabını sorabiliyorsanız ülkenizde demokrasi var. Siz birey olarak her vatandaş vergisini ödüyor ve ödediği vergilerin nasıl harcandığını ve ödediği vergilerde payının nasıl alınabileceğinin hesabını sormak zorundadır. Hangi partiye oy veriyorsanız gideceksiniz çatır çatır onun hesabını soracaksınız. Neden kardeşim? Yani milyonlarca insanın en haklı talebi ortadayken niçin saraylar, niçin üçüncü havaalanı? Bana izah et kardeşim. Böyle bir şey olmaz. Yani milyonlarca insanın yaşamını tehlikeye sokacaksın. Hatta bir kısmı biliyorsunuz ne yazık ki intihar etti. Yazık günah.
Evet.
Bir insanımız bin tane havaalanı demektir. Meslektaşlarınız öylesine günah işliyor ki herkese yazık günah. Akşamları televizyonları izlerken sanki İsveç televizyonlarını izliyorum. Hiçbir sorun yokmuş, işsizlik yokmuş, sefalet yokmuş gibi. Yapmayın bunu, günahtır. Yarın çocuklarınız, torunlarınız size bunun hesabını sorar. En azından bunu sorun ya. Mesela televizyonlarda bu kadar sorunlar anlatıyoruz. Niçin bizi çıkarmazlar ya? Gel kardeşim sen ne anlatıyorsun ya? Nereden çıktı bu on milyon işsiz falan filan? Uyduruyorsunuz. Deyin bana ya. Çıkarın iktidar milletvekillerinde. Onlar da bize hayır kardeşim siz yalan söylüyorsunuz. Yanlış söylüyorsunuz.
Zaten maksat vatandaşı, yani bir kesimi uyutmak, yani uyuşturmak.
Bir
Ee, hani sizin söylediğiniz medyanın yapmaya çalıştığı işte her şey çok güzel, güllük gülistanlık, ekonomik şah, ekonomi şahane, işte kimsenin geçim sıkıntısı yok. O millet bunları böyle e, aşılaya, aşılaya, aşılaya hakikaten bir kesim ama buna inanıyor ve uyuşuyor yani gayet güzel bir şekilde. İnanıyorlar gerçekten.
e, ya şöyle şimdi e, aslında ben e, seksen altı bin kilometre yol dolaşmış bir siyasetçiyim.
Türkiye coğrafyasının tamamını birkaç kez dolaştım. Ee, az çok bu toplumun sosyolojik yapısını da bilirim. Siyasal yapısını da bilirim. Ama yani ne olacak? Mesela siz vatandaş olarak o kadar çaresiz kalıyorsunuz ki. Ne yapılabilir? Efendim işte vatandaş bu. Vatandaş elbette itiraz ediyor. İtiraz etmez olur mu? Ama geçmiş dönemlerde bütün bu sorunların e, kamuoyuna yansıyabilmesi için sivil toplum örgütleri vardı. İşte sendikalar vardı, odalar vardı, şu vardı, bu vardı. Mesela iki bin bir yılında ekonomik krizden, bu ekonomik krizin olduğu dönemde açın o, o günkü televizyonları. Aklınıza gelebilecek ticaret odaları, sanayi odası başkanları, esnaf odası başkanları televizyon televizyon koşuyorlar. E şimdi nerede bunlar kardeşim? Nerede şimdi? Mesela ben Türkiye Odalar Birliği Başkanı'na soruyorum. Sevgili başkanım, milyonlarca esnaf kredi bekliyor. Ya bir şey söyleyin. Verildi deyin kardeşim. Ya da verilmedi deyin. Küçük esnaf, Sayın Palandöken. Ya binlerce esnaf kepenk kapatmış, kirasını ödeyemiyor, hepsi icralık. Bir şey söyleyin. Yok. Şimdi e, sendikalara bakıyorsunuz. Çalışma hayatındaki sendikalara evlere şenlik. Böyle olunca siz demokrasi ayakta tutamazsınız. Dünyanın her yerinde demokrasi siyasi partilerde ayakta tutamazsınız. Sivil hareketlerle tutarsınız. Yani güçlü odalar, güçlü sivil toplum örgütleri. Şimdi kala kala barolar kaldı. Baroları nasıl delik deşik ederim? Böyle olmaz. Böyle olduğu zaman ya, Türkiye'ye kötülük yaparsınız. İktidar zannediyor ki biz bu uygulamalarla kendimizi ayakta tutarız. Tutamazsınız kardeşim. Örneklerini, kötü örnekler vermek istemiyorum ama Orta Doğu ve Afrika coğrafyasında sizin uygulamalarınıza benzer, benzer uygulamalar yapanların hiçbirisi ayakta kalamaz. Gelin el birliğiyle, güç birliğiyle. Bakın muhalefet karşınıza alın ya. Muhalefetin önerilerini alın, inceleyin. Deyin ki arkadaş şu uygun, şu değil. Deyin ki muhalefete bizim bu konuda bir desteğimiz var. I M F'de borç alacağız. Siz ağzınızı açmayın. Açmayız. Bizim için asıl olan milletin ihtiyaçlarıdır. Bu ihtiyaçları nasıl karşılayacaksınız? Para mı basacaksınız? Borç mu alacaksınız? Ne yapacaksanız yapın. Ama şeffaf, herkesin bileceği bir şey yapın. İhtiyaçları karşılayın. Biz de sonuna kadar size destek verelim. Aksi takdirde öyle işte e, standartın dışında gündemi değiştirecek lüzumsuz laflarla e, bu sorunun üstesinde gelemeyiz.
Ama da bir şey vardı. Milliyetçi Hareket Partisi'nde Cumhur İttifakı ortağı ve e, sonuçta kilit parti Milliyetçi Hareket Partisi. E, dediler ki yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden hangi yasa teklifi, hangi önerge gelirse gelsin biz kabul etmeyeceğiz, reddedeceğiz. Nitekim de öyle yaptılar. Yani vatandaşın yararına olan herhangi bir önergenizi ya da yasa teklifinizi e, iyi bir şey olsa kabul etmiyorlar. Yani bu, bu öyle bir siyaset anlayışı, nasıl bir siyaset anlayışıdır bilemiyorum tabii. Çünkü vatandaşın siyaset niye yapılır? Vatandaşın yararına e, yapılır. Vatandaş için siyaset yapılır diye biliyoruz biz. E, dolayısıyla bu hani vatandaşa aslında gerçekten bir düşmanlık yapmak gibi oluyor. Yani vatandaş yararına bir yasayı e, kabul etmemek, onaylamamak, oy vermemek. E, dolayısıyla sizin de hani hakikaten e, bir şövalye gibi savaşmanız <laughs> gerekiyor. E, ne olacak, nasıl olacak bu, bu şekilde?
Bu tamamen bir faşistane bir tutumdur. Yani böyle muhalefetten, hele ana muhalefetten ne gelirse gelsin biz görmeyeceğiz. Şimdi ben İngiltere'de, Almanya'da birçok ülkelerin parlamentolarını yakından izledim ve inceledim. Ne oluyor? Oralarda nasıl yapılıyor? Mesela örneğin e, bazen öyle manzaralarla karşılaşıyorsunuz ki İngiltere'de muhalefete iş düşmüyor. Yani iktidar milletvekilleri kendi milletvekillerini öylesine acımasızca bakanlarını eleştiriyor ki muhalefete iş kalmıyor. Şimdi burada iyi ve kötü. Bakın altı yüz milletvekili var. Yani iktidarla muhalefetlerin, ya muhalefet aklını yememiş ya, dört beş tane muhalefet partisi var. Bunların önerileri var. Bunların içinde kayda değer bir tanesine bakılmaz mı? Bir tanesine oy verilmez mi Allah aşkına? Hayır. Niye? Çünkü talimat yukarıda geliyor. Yani bunu çok ağır bir benzetme olacak ama konsey gibi. Siyasi partiler on iki Eylül dönemindeki konsey gibi. Bu konsey sisteminden kurtulursak sorunların üstesinde geliriz. Aksi takdirde bu sadece günübirlik meseleleri konuşuruz ve gittikçe de bu meseleler derinleşmiş olur.
Peki, çok teşekkür ediyorum E T V'ye katıldığınız için, katkılarınızdan dolayı. Yeniden görüşmeyi diliyorum sizinle.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Evet, E T V takipçileri ve izleyenleri E T V'yi takip etmeye devam edin. Sizler için çok önemli röportajlar, özel röportajlar ve gündemdeki haberleri yayınlamaya devam edeceğiz.